Bir dakika, bir dakika, ne yapıyorsun?
O ne ya öyle?
Oyuncumuz o bizim.
Kostüm çalışanıyım da o saç nedir ya? Delikanlı adamın saçı uzun mu olurmuş?
Sen yenisin herhalde buralarda.
Sen sağ Şefim o.
Kolundan tutma falan.
Hayır giremez şefim, gitsin saçını. Git lan saçını kessin.
Kolundan tutma falan.
I got a Glock in my Rari.
Hey, la siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? O zaman göründeki gelen ekmekleri leylekler mi getirir sanıyorsunuz?
Gökçe şive yaptı.
Delirtmeyin beni. Delirtmeyin oğlum.
Oldu, delirtmeyin beni.
Delirtmeyin.
Delirtmem beni.
Delirtmeyin beni.
Hı hı.
Başlıyoruz.
Tamam. Geliyoruz.
Kol kasını göster.
Ay artık kalmadı ki.
Just can't do it. Evet.
Öyle mi? Hoş
Anlamsız bir cümle kur.
<laughs>
Horon oyna. Uy haçenda, uy haçenda. <laughs> Bey başlıyoruz. En sevdiğin arkadaşın adını 3 kere söyle, bunu kabul etmeyeceğim ama.
Toygan, Toygan.
Günaydın. Ne? Duyguyu çıkardım. Şemsiye mi? Yok ya, gel ıslanalım birazcık. Ben de her arkadaşımı ıslatıyorum. <laughs> Şimdi markete gidiyoruz. Burada değişik şeyler alacağım. Duygu bu işin ustasıdır. Baharat alacağım.
Heh. Karadeniz'i taklidi yap.
<laughs>
Başladım. Yanağındakinin ensesine vur. Ay yanındakinin ensesine vur.
Yanındakini çevirir misin? Vuramam.
Yapamam.
Ay daha tatlı bir şey olsa.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sete gidiyordum. Aradılar sette. Yönetmen yardımcılığı yapacaktım ama durum biraz felaket, kar yağdı. Vallahi bir anda yağdı. Ben de anlamadım. Yarın falan inşallah gideceğim sete.
Zeynep.
Hey.
Yanındakinin ensesine vur.
Sağ ol Instagram.
Küçük kız gel. Tavsiye gel. Eğlenme.